Çocuklar kurtarmaz da. Nereden saç çalıyorsun? Evet şu anda e, Ömer Yılmaz'ın barakasında Or. köylülerimiz orada toplandık. Ömer abi nerede? Yok mu buralarda? Ömer abi! Ömer abi! Ömer <laughs> abi. Yılmaz kalab kalabı fındığı mı bilmiyor. Oradan bakıp gittik şimdi bu tarafa. Evet. Antrenin kalabı durup Gündüz torbaya mı girdik kardeşim? Gündüz yapan yok. Gece ancak savur, oruç ya. Ha, olsun. Ney? Şu anda aşık Hulusi Bey'le beraberiz. Ozan da sen neyse. Evet. Evet Ozan'ım <'ın, gülüyor> Mursaz'ın terinde de şöyle bizi bir renklendir. Allah Allah. Yılların hasreti birikmiş. A Aşıklık, Aşıklık, Aşıklık en son Reyhan'ı babayla gitti. <laughs> Şimdi Ozan'lık var. Sesi güzel kim vardı? Yaşar vardı ya. Güzel şey yapıyordu ya. Yaşar burada. Yaşar! Ne oğlum. Hangi Yaşar? Ya valla sen söyle. Biz, bizim için sen önemli değil, söz önemli. Sen söylediğin önemli. Hangisini istiyorsun? Ya sakin. Hangisi olursa bilmiyorum. Sen söyle o ne Sizde bir şey varsa. Benim sesim iyi değil. Seni sevdiğim sana şikayetim var. Şşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşş Ne <laughs> Nasıl yani? Onu duymak için mi dedin? Ya <laughs> <laughs> canım ben ciddi sordum ya. O işin <laughs> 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 <sonra> bir beş hafta <laughs> önce oturdum. aslında. İşte, işte hani yaylam hani senin. Daha her sonra, her sonra her bir, şey da, bir gün <laughs> Döküyor, o, hani, bağımın, <laughs> defe, <zöbede. Gülüyor> söyle biz eşlik yaparız. Evet o, evet. Hep beraber söyleyebilir miyiz parçayı? Yani Vallahi mı gençler ya. Su var mı? Yani ola, bir parça yaban adamlar adam Göze de orada borak. O borakı bu bal balatını sor. Amazon'a böyle verdim